Oğlum sen adam mısın? Sen adam mısın?
Ne alaka abi benim ne, benim ne suçum
O
Sakin abi sakin.
var?
lan oğlum benim firma. Ben seni gönderiyorum. Sen niye gidip yarı fiyatına teklif veriyorsun?
Adamlar seninle çalışacağız dedi.
Oğlum adamlar seninle çalışacağız demedi. Madem hadi gittin benim firmamı aldın. Niye yarı fiyatına teklif veriyorsun? Piyasanın a- niye koyuyorsun?
Abi serbest ticaret istediğim yerle çalışırım sen de çalış.
Lan lan firma benim benim.
Dur dur. Firma kimin şimdi? Firma kimin? He burada.
Ben bir yıldır o mal Lan bir yıldır ben çekiyorum o firmanın malını bir yıl.
Adamlar benimle çalış.
Sakin abi sakin.
Ta, tamam da.
O gün benim işim vardı.
He.
Adamların da acil işi vardı. Ben de Apo'yu gönderdim. Dedim ki Apo gitsin alsın. Bir günlük.
Hı.
Adamlarla konuşmuş. Demiş ben daha ucuza götürürüm. Yarı fiyat, mazot fiyatına nakliye alıyor.
Aa bu yavşaklık ama. Bu yavşak abi.
Tır yatsın mı abi ben ne yapayım şimdi?
Ha tır yat.
Lan tır yatsın diye mazot fiyatına şey mi yapacaksın?
Tır yatacak diye piyasayı mı bozacak? Sen evli misin?
Lan tırcı tırcıya yaparsa bunu ne olur?
Değil.
Ne olur?
Ne olur?
Oğlum zaten bedavaya yük alıyorsan git asgari ücrete gir çalış. Asgari ücrete git çalış. Piyasayı niye düşürüyorsun?
Ben mi düşürüyorum abi?
Piyasayı yapıyor.